Hükümet binasının kırk beşinci katına çıkacağız. Burada e, seyir terası gibi bir yer varmış. Şehri görebiliyor musunuz? E, akşam daha güzelmiş ama biz gündüz geldiğimiz için gelmişken bir girelim dedik.
Ama diğer yüksek binalar ücretli. Burası hükümet binası kırk beşinci katı, katı ücretsizmiş halka.
Aynen, bir bakalım.
Bakalım. Hah.
Hı. Ceketimi giydim. Hazırız, ceketimizi giydik. Gidiyoruz.
Çok hızlı çıktı. Fuji Dağı'nı görebiliyormuşuz bir yerden. Büyük ihtimalle diğer tarafta. Evet, tur rehberin olarak ilk uğrak noktamızı atlattık. Ne düşünüyorsun? Nasıldı? Şu an nasıl gidiyor rap, tur rehberliği?
Güzeldi. Güzel, aferin sana.
Tamam. İlk bir şehri gezmeden sana şehir tepeden gösterdim.
Çalışmışsın. Aynen. Şimdi aşağıdan gezdireceksin diye düşünüyorum.
Ücret tabi bunlar. Alacağım sonrasında.
Öpücük.
Bir öpücük alırım.
Ödeştik. Evet.
Şimdi şöyle bir etrafımızı çeksene.
Evet, çekelim.
Abi dört bir tarafımız yüksek binalarla çevrili.
Gökdelen. Ve çok temiz.
Evet, değil mi?
Feci bir temiz ya.
Şehir tertemiz duruyor ya.
Tertemiz yani. Tokyo. Hep yaşlılar çalışıyor. No smoking'miş. Ha, dışarıda sigara içmek yasak.
Değil mi?
En iyisi.
Bu şehir koca bir oyuncak diyebilir miyiz ya?
Her yerden bir ses geliyor. Başım ağrıdı.
Gerçekten oyuncak gibi ve biz acıktık.
Çok. Yine ne yiyeceğiz?
Ee, McDonald's yiyeceğiz.
Ama biraz karnımızı doyurmak için.
Evet, karnımızı doyuralım, sonra sushi falan yiyelim dedik.
Evet.
Önce bir karnımız doysun.
Sonra daha çok geleneksel, yöresel ne varsa at, böcek, eşek.
Aynen, sonra çok çok geleneksel şey yersek biz aç kalıyoruz ya. Biz Türk Türk bir insanız.
Ama şöyle şöyle bir şöyle.
Ama şurası
Büyük ihtimal küçük bir toz kulesi. Shibuya'ya, Shibuya'ya gittiğimizde daha büyük ama ablaya.
erkek bu.
Hmm. Ne oldu belli.
Bunlar böyle duranlar arkasını dönüyor hemen.
Anlıyorlar kamera şeyini. Çekildiğini.
Her gün burada durdukları için. Ay köpek değişmiş.
Hah. Gelelim mi ya? Gel gelelim ya.
Gel girelim.
Aynen haydi.
Çok tatlılar. Ay yiyeceğim. Uyumuş buradaki kucakta. Ay kızdı.
Aha. Arası bir köpeği.
<laughs> Kapıyı koruyor.
Por, Porgo muydu öncesi öyle bir şeydi. Neydi ya?
Bilmiyorum ama çok tatlılar.
Can çekeceğim şimdi.
Merhaba, merhaba, merhaba. Ana, gördün mü?
Yakala yakala.
Fıstık. Çok tatlı.
Yakalaman lazım. Yakalamazsan kaçırır.
Nasıl yakalayacağım?
Tut alttan.
Kucaklamak yasakmış.
Hayır. Sen sev sadece. Tut yani.
Nasıl gidiyor? Tın tın tın.
Sen korktun.
Aman kıyafetin güzelliğine bakın. İşeyecek galiba. Ay kim geldi? Anam. Götüne bak. Görüyor musun? <laughs> Yumuşacıklar. Dokunmak ister misin?
Öyle olmasına gidiyorlar.
Gel. Gel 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 gel.
Çok tatlısı ya bu ya.
Ay. Ay şuna bak. Havluyu nereden buldular? Ben de havlu örtmek istiyorum üstüme.
Ne istiyorsun?
Ben toy poodle'ı seveceğim. Güzelliğim ya. Ya benim güzelliğim ya. Ya benim güzelliğim ya. Ya bu nasıl bir güzellik ya?
Tutman lazım ama kaçar.
Nasıl tutacağım?
Ya şöyle biraz
Bu ne? Taş mı bu?
Onu kemiriyor herhalde.
Toy Poodle'ı kölesi etti. Toy Poodle'ı kölesi etti. Keşke benim kölem olsa Toy Poodle. Sen mi benim peşimden dolanıp duruyorsun, farkında mısın?
Evet, o seni sevdi.
Cimcime. Cimcime.
Seni sevdi.
Güzellik, güzellik, güzellik.
Güzellik. Güzellik. Arkanda kavga var. Sen gel bana gel. Bak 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 bak. Sen bir prensessin.
Bunlar, bunlar ilgisini çekiyor.
<laughs> Sen bir prensessin ya. <laughs> Bu nedir acaba diyor. Bu nedir acaba? Çok değişik bir şey. Çok değişik bir şey diyor. Bu diyor çok değişik bir şey bu diyor. Çok değişik diyor. Çok tatlılar.
Bak burada şey var. Aa, bu çok güzel. Bak. Bez bağlamışlar.
Benimki nerede? Çok tatlı bu ya. Garlic az diyorum. Yeşil soğan.
Ekle ya. Ne varsa ekle. Karışık yükle.
Spice sosu medium mu diyeyim? Şu medium diyorum. Spice.
Acı sos mu?
Hı hı.
Medium da.
Noodle'ı medium diyor. Ama tavsiye edilen bu bak.
Ne var? Noodle mu?
Hı hı.
Sen ne seçtin?
Bunlar tavsiye edilenler.
Tamam, medium o zaman ya.
O zaman garlic'i de medium diyeyim.
Hepsini tavsiye edilen seç.
Ya. Şöyle yapıyorum ya.
Aynen. Çok şova kaçmayalım.
Bu benimki. Bu da seninki olsun.
Okey değil mi? Başka matcha puding var. Denemek ister misin?
Al.
Hmm. Şu şey var, iğrenç. Ben dene yemem.
Sen ne aldın bize?
Bir tane bundan aldım.
Klasik tonkotsu ramen.
Klasik aldım. Aynen. Bir tane de matcha puding aldım.
iki yüz elli lira lan şu.
Aynen, bir şey değil. Okey mi?
Okey.
Ekstra bir şey istiyor musun?
Yok.
Bira var.
Acaba.
Konnichiwa.
Ne işte? Neredeyiz?
Sana rağmen yemek yiyeceğiz.
<laughs> Bugün sen pek bir mutsuzsun. Neden böyle oldu?
Çünkü alışveriş yapamadım senin yüzünden ya. Bakar mısın?
Bunlar kimin poşeti?
Senin. Bakın bir tane bile. Bak gösterme. Bir tane bile poşetim yok. Çünkü hiçbir şey alamadım. dört saat boyunca Kubilay'a mağaza gezdik. Kıyafet baktık, denedi. Bir tişörtü kırk, kırk defa kamerayı bana çevir acilen.
Yalan konuş.
Bir tişörtü bile kırk defa denedi ve ben hiçbir şey deneyemedim.
Ne aldım? Peki bu kadar denememe rağmen ne aldım?
Siyah beyaz tişört aldı gerçekten.
Neye rağmen?
Siyah beyaz tişört aldı ya, dümdüz.
Klasik. <laughs> Basic.
Ve dört saat boyunca bunları denedik ve ben birkaç bir şey deneyecektim, poşete koymuştum. Sonra bir baktım yok diye, çünkü Kubilay'ın eşyalarını denerken onu, onu yorumlamam gerektiği için benim eşyalarım gitti ve bana hiçbir şey alamadık. Ve ben delirdim.
Aşkım. Her şeye ra- rağmen gül.
Gülemiyorum bile.
İnce espri çözdün mü?
O kadar kötü bir durumdaydım. Buradan erkeklere tavsiye. Önce hanımınızı mutlu edeceksiniz. Sonra kendiniz mutlu olacaksınız. Yoksa size mutluluk haram.
Doğru.
Doğru mu?
Haklı.
Şimdi döndür onu şimdi bana.
Bir hata yaptık. <laughs> Ben çok sevip sevebileceğime de emin değilim zaten ama hiç hayatımda önce ramen yemedim. Ramen.
Ben de yemedim. İlk defa yiyeceğim.
Her şeye rağmen yiyeceğim. <laughs>
Ya senin mide çöplük yani.
Bunu alayım mı? Senin.
Efendim?
Sen istiyor musun?
Olur.
Da dağlar düşmanlar eğilsin.
Ne alaka be? Tövbe yarabbim ya.
Bir daha çek.
Çocuklar.
Şimdi aramıza sınırlar çektiler.
Böyle iyi bazı. Bazen böyle olmak lazım. Git. Su, su da var. Ama şey garip mesela şimdi ben matcha söyledim. Matcha puding. O bana geldi. Bira da söylemişim. Bira Kubilay'a gitti.
Arigato.
Thank you.
Arigato. Dur saniye.
Bu neymiş ya?
Saygıdan ölüyor ya.
Bu neymiş ya?
Çorba.
Hmm. Sıcak. Hmm.
Nasıl aldın lan?
<laughs> Bu arada lezzetli bayağı. Nasıl kullanacak mısın?
Abi bunu nasıl yiyeceğim ben bunu? Şunu açacağız herhalde. Hmm. Öyle. Öyle.
Al bakalım.
Önce bir karıştıracağız herhalde değil mi bunu? Bunu nasıl alacağım abi bundan ben? Yok abi. Ben kaşıkla yemeği yiyeceğim aşkım.
Göster bakalım kendini.
Ne? Abi şey gibi oldum ya.
Ay gene Selçuk Yöntem gibi yiyorsun.
Selçuk Yöntem gibi oldum. Bu nasıl? Hüpleteceğim şimdi kafama. Çok sıcak.
Nasıl tadı?
Makarna.
Güzel bence.
Ha, etin tadına bakmadım daha.
Bir hafif bir tatlılık da var yine.
Her şeye rağmen fena değil.
Esprisini de yaptım.
Sen tutabiliyor musun? Bak sen
Bak makarnayı tutamıyorum tam. Sürekli bir öpürdetme sesi var.
Ve midem bulanıyor.
Niye?
Öpürtme, hönkürme.
Bence lezzetliydi.
Ben yiyorum.
Yalancı.
Ee, ben hot dog yiyorum yani.
Hot dogları yerken öyle demiyorsun.
Bu domuz eti.
Burada anlamıyorsun ki. Şeysi o kadar soslanmış ki anlamıyorsun. Lup diye gitti vallahi, ben yedim.
Ben anladım.
Ama arkadaşlar
Yani bana her yerden.
Küfür etme. Müthiş bir höpürdetme sesi var, bakın şimdi.
Ne o?
Matcha puding.
Matcha.
Ay o kadar beğenmeyeceğimi düşünüyorum ki. Bu ne?
O soya sos büyük ihtimal. Yok değil.
Yok lan, matcha sos.
Çam Çamur gibi bir şey.
Gerek yok. <laughs> Matcha sos. <laughs>
Yosuna benziyor bu arada harbiden şakasız.
Şuna bak.
Hadi.
Çok tatlı.
At ağzına. Aa. Hadi. Nasıl?
Kına.
Ben de bakayım mı?
Ama kötü değil.
Hadi.
Ah. Yani bir daha yemem.
Hmm. Ne lan? Çok güzel.
Bak.
Ne bakayım bir tane daha.
<laughs> Çok kötü değil bu arada. Okey yani de. Bir matcha tadı var yani.
Matcha'nın nasıl bir tadı var ki? O da bir değişik.
Kına. Kına tadı var.
Sen de bakayım.
Ama bu biraz şekerlendirilmiş ya. Daha iyi olmuş gibi sanki. Yani yeniyor. Ama bir daha böyle bir şey arar mıyım? Aramam. Sen?
Ben şu tabaktaki hiçbir şey aramam bu masadaki.
<laughs> Abartma, ramen güzeldi.
Yani ben yapıyorum bolognese sos makarna daha güzel.
Ya zaten. Ah. Ne versin?
Bu da çok kötü ama yeniyor.
Ne versen yiyor. <laughs> Sana yemek olsun ha. Oh hayvanım benim. <laughs> Minik buzağım. Ah. Ziyan olmasın. <laughs> Mina.
Bakma güzel.
Al şunu.
Hmm.
Şunu ağzından çıktı. Tamam.
Böyle yiyorlar bak.
Abi evet. Bakalım. Maçamızdan kalan bu kadar. Bitti. Tamam.
Nasıldı?
Nasıldı? Güzeldi bence. Kötü değildi. Ben beğendim.
Neydi bunun ismi?
Ee, bilmiyorum. İçenon öyle bir şey. Bilmiyorum, yazarım bir yere.
Ichino. Ishino.
Yani kötü değildi, güzeldi. Fiyatı da iyi bence, uygun. Ha, bir daha yer miyim?
Şöyle bir caddede.
Aramam. Ama gelelim denirse gelirim gibi.
Yani.
Öyleli yani. Neyse hadi gidelim.
Böyle şehrin birçok noktasında böyle damgalar var. Kartlar da var.
Birçok noktasından ziyade tren istasyonlarında.
Aynen. Tren istasyonları çıkışında.
Yapıştır.
Evet. Hazır.
Şimdi biz e, neredeydik? Shinjuku'dan Ueno'ya gitmek için bilet almaya çalışırken çok zorlandık.
Aynen.
O yüzden şöyle kısaca bir gösterelim neredeyiz. Dışarıdaki yerlerde değiliz. Dışarıdaki yerlerden alamıyoruz. İçeride bir yer daha var. Oraya geldik. Şurada sarı olarak aynen nakit ve kart demekmiş.
Şu yazıyor.
Kartla alamadık yani biz, nakitiniz varsa alabilirsiniz ama senin kısaca göster istersen. Yapamadın.
Biz yaptık ve bitti. Gösteremeyeceğiz demek ki. <laughs> Alamıyorsunuz yani. Ya neyse, buradan Ueno diyorsunuz, bir diyorsunuz, search diyorsunuz normal şartlarda.
Dur.
Sonra zamanlar çıkıyor.
Ee, dur.
Şunu seç. Bak bunu, hayır.
Seçtim onu.
Burayı değiştirmiyorsun, burayı değiştiriyorsun.
Hmm.
Kubilay hiç bilmiyor. Bu şekilde işte bir bir seçtim, search dedim. Şimdi izin vermiyor. Burada tarih, zamanlar çıkıyor. En yakın zamanı
Niye izin vermiyor ama? Ufak bir sokak gezisi.
şehir turu.
Şuradan gelin mi?
Biz artık bizim evin oraya gidelim.
Tamam. Ne taraftan bir yok bakalım.
Bu taraftan.
Abi biz bu geldiğimiz yer şey. Neydi bunun ismi? Godzilla Head.
Godzilla.
Ha, bu cadde o caddeymiş.
Ha, zaten geri gideceğiz ya.
Arigato.